Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun hamurundan pasta yapıyoruz. Oyun hamurum burada. Şimdi oyun hamurumu yoğuracağım. Sonra da şeklini vereceğim. Yoğuruyorum. Yoğur yoğur. Patlamış. Eldiven patladı sandım. Hava geliyor da şu anda. Bunları sonra balon yaparım ben. <gasps> Arkadaşlar pırtladı. <laughs> Ay. Elim niye böyle yapışıyor? Yoksa bunu çıkarmam mı lazım? Ama çok güzel de içi yani. İçini de sevmedim diyemem. Aşçılar böyle yapmıyor mu? Ben de böyle yaparım. Oh. Bugün sizlerle hem konuşacağım hem pasta yapacağım. Niye elim böyle oldu? <laughs> Birazdan, birazdan, birazdan. Pastaya başlıyoruz. Yoğurduk. Şimdi unumuzu atacağız. Ben un olarak bunu kullanacağım. Tık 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 attım. Şimdi şöyle 2-3 kere yoğurduk. Sonra da şunu çekeyim şöyle. Sonra da şöyle ya yoğuruyoruz. Yoğuruyor muyuz ne deniyor da merdaneyle yoğuruyoruz. Yani sizin merdaneniz yoksa oklavayla da yapabilirsiniz. Arada bir şöyle yapın arkadaşlar. Yemek ister misiniz? Bu arada neydi onun ismi? Şimdiden abone like atın. Sizi hem çok seviyorum. Ne bileyim. <laughs> Ya. Allah. <laughs> Ay. Şimdi yoğurduğumuza göre keseceğiz. Böyle bıçağınız falan yoksa şunlarla kesebilirsiniz. Abim geldi. Ama benim bıçağım olduğu için gidip bıçak alacağım.
Bekleyin arkadaşlar 2 dakika, bıçak alıp geliyorum. Geldim. Bakın aldım. Zaten eldiven var, kesmez ki. Bak. Ama eldiveni keser. Ben bunu niye ekledim? Şöyle koyayım. Şöyle yapayım bir de. Şöyle şu kısımlarını falan kesiyoruz. Çok kesmenize gerek yok arkadaşlar. Ben çok kestim. Geri şöyle yapıyorum. Şu ucundan şöyle aldım. Sonra bu ucundan aldım. Sonra şöyle aldım. Olmadı. <laughs> Yapamıyor muyum yoksa? Biz sevmiyor musunuz? Arkadaşlar şimdi size sesimi yani değiştireceğim. Ne yapar? Ne yapar? Ben sizi çok seviyorum. Ne yapar? Me, me, me. Ne alakaysa keçide. Şu anda biz keçiyle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz ama şimdi birazdan süt ekleyeceğimiz için yaparız belki. Keçi süt ekleyeceğiz çünkü. Ben bir kere bu tarifi nereden gördüm derseniz kendimden gördüm ilk defa. <laughs> Mantık canım. Kendiniz arkadaşlar, siz de böyle evde canınız sıkılınca anneniz falan izin verirse böyle yapabilirsiniz. Oyun hamurunuzu içine geri koyun, yoksa kurur. Parmağımda kaldı yani eldivende. Eldiveni takmasaydım. Ama şimdi yeni oje sürdüm ya. Şeffaf oje sürdüm bir de çok belli olur. Kare yapacağım arkadaşlar ben. Küçük bir şey yapacağım. O kadar büyük bir şey yapacağımı düşünmeyin yani benim. O kadar kilolu değilim.
Hayatınızda hiç oyun hamuru yediniz mi bu arada? Bizim ana sınıfında birisi yemişti eskiden. Zeynep ismi biliyor musun abi? Bizim okulda, anaokulunda birisi oyun hamuru yedi. Abi bizim okulda ana sınıfında birisi oyun hamuru yedi. Buse diye bir çocuğun ismi. Sonra da gitti yani turuncu turuncu kustu ya.
Tamam.
Okula da kustu yani. Sanıyorum. Ay. Şimdi şuradan şöyle kesiyorum. Ay, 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 ay. Şöyle yani kesmiyorum da hangi şekil vereceğimizi yapıyorum. Ben şöyle bir şekil vermeye karar verdim. Çarpı. Şimdi şuraları. Şimdi üst kısmına geçelim. Geçmeyelim bence, bu kadar yeter. Ben biraz yoruldum.
Hadi görüşürüz.
Dur şunları yapayım.
Like iste like.
En son isteyeceğim.
Like olmazsa olmaz değil mi?
Yani. Arkadaşlar bu arada atabilirsiniz. Aşağıda böyle bir şey var.
Bak böyle.
Like yani. Ona basıp like olabilirsiniz. Bir de abone olabilirsiniz. Şöyle kesiyorum ben. Şekerlerim çarpı benim. Annelerim bile bu kadar hızlı tarif yaptığımı göremedim ya. Yani bu kadar hızlı tarif yapıyorlar ki ben onlardan çok çok yavaşım. Şimdi başka çarpıdan başka bir şekil yapacağım. Yaptım yani. Yaptım. Çünkü yaptım. Arkadaşlar çarpı oldu yine. Abone, like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.